Evet, yeni bir videodan daha hepinize tekrardan selamlar. Şu anda içerideki odada olduğum için diğer videoları editlerken fark ettim. Seste birazcık problem var. Bunu çözmeye çalışıyorum ama umarım ki çözebilirim yakın zamanda. Ee, inşallah düzeltiriz yani. Siz de yorumlarda bilirsiniz şu anda mesela nasıl geliyor ses. Onu çok merak ediyorum gerçekten. Ee, bu arada sizleri meleklerimle karşılıyorum. Meleklerimi Metin ikiye götünü döndürdüm. Meleklerim artık Metin ikiye götü dönecek abi. Yüzü dönmeyecek. Ben Metin ikiye bu dakikadan sonra tavırlıyım, tripliyim. Abi epe zam, ona zam, buna zam. Hani bize geliyor bir de Hidra'ya nerf. Bekliyoruz, bekliyoruz, kapıda sürünüyoruz. yirmi dakika aralar şunlar bunlar derken. Ama güzel yani, gene iyi. O yüzden hadi bakın bir yerden böyle topluyoruz. Bir yerden de şöyle yüzünü döneyim. Bir tanesinin yüzünü döndüm diyelim. Tamam. Bir tane yüzümüzü döndürdük geri Metin ikiye. Belki bizim gönlümüzü almak için böyle bir şeyler yapar da. Abi ep çekemiyorum ya. Bu nedir fiyatlar abi? Pazarda bugün ep kuponlarının anlık fiyatı iki won yetmiş M beyler. iki won yetmiş M. Şaka gibi ya. Şaka maka yani iki won yetmiş M olmuş durumda. Bu ep zamlarından artık etkilenmeye de başladık. Ee, bakalım gene toparlayabilirsek durumları, iki karakterimin de meleklerimin de artık yüzünü Metin ikiye doğru döndürebilirim. Videoya geçmeden önce ufak bir beğeni istiyorum sizlerden. Gerçekten bu aralar çok fazla desteğinize ihtiyacımız var. Her şeye zam gelmiş kardeşim. Eve bir elektrik faturası geliyor. Yemin ederim video editine değmiyor ya. Video editlemeye harcadığım sürede elektrik olarak daha fazla yiyorum kardeşim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya gerçekten? O yüzden videoya geçmeden önce çok güzel bir beğeni istiyorum sizlerden. Basalım o beğeni tuşuna beyler. Bunları da hatırlatmak zorundayım. Gerçekten hatırlatmazsam beğenmiyorsunuz çünkü. Vallahi beğenmiyorsunuz. Birkaç videoda denedim. Ben girişte böyle bir beğeni istemezsem dedim, beğenecekler mi dedim. Vallahi beğenmiyorsunuz beyler. Yani ben benlik bir durum yok. O yüzden hep destek, tam destek diyerek sizlere video almak istiyorum. Keyifli seyirler diliyorum. Evet, bizim şaman da artık bir e, yalama mı oldu denir, ne o denir abi bilmiyorum da e, şuradaki yeni aldığımız Ninja ile evleniyor. E, yeni artık kocası, yeni eşi bu olacak. Çünkü bu karakterin liderliğini ben Hydra'da kullanmak istiyorum. E, diğer bir Yohara için ayrı bir karakter yapacağız. Şaman, şuradaki gördüğünüz Shadow Thief de e, bizim savaşçımızın yeni şamanı olmuş olacak. Bunun liderliği yok. Skill'leri de bir tık kötü ama skill'lerini P'ye açarız. O çok bir problem değil. Savaşçımızın şamanı da dediğim gibi bu olacak. Hemen şunu bir evlendirelim. Gelelim. Sonrasında diğer evliliğimize geçelim. Hızlısından bir eş değiştirme durumu var şu an Metin iki içerisinde birazcık e, tabi ayıp olaylar ama olsun, yapacak bir şey yok. Sonuç olarak boşandık yani, kağıt üzerinde hiçbir şeyim yok. Hemen ben bir evlenip geliyorum. Şamanımız da hemencecik evlendi. Şöyle yaşlı kadının önünden birazcık uzaklaşalım. O karakter çünkü zalim. Şöyle gel bakalım, yeni kocamız da e, bu oldu. E, şimdi şöyle yayını da takalım şöyle. Güzel güzel şöyle yanımıza takalım. Tamam. E, şimdi ikinci evliliğimiz şöyle Souvenir ve Shadow Thief arasında olacak. Bunları da bir evlendirip hemen gelelim. E, savaşçımız da artık yeni karısını buldu. Okey, hemen nikah yüzüğümüzü de arkaya alalım. İşlemlerimiz bitti. Hemen şöyle smokingimizi yere atabiliriz. Ee, tekrardan bir evlilik seansımız olmazsa tabii ki işimize yaramayacaktır. Evet beyler, şimdi bu karakterin yan çarlarını otuz dört level neydi lan otuz dört level? Bu karakterin yan çarlarını elli dört levele kasıyoruz ki core görevlerimizi yapalım. Sunağa sokacağız çünkü bu karakterimizi diğerleri hidra kesecekken. Ee, şöyle en ucuzunu bu şekilde beş kritikli artı sekiz bir ayakkabı olarak alıyorum. Ee, bunu şimdi nasıl imal edeceğiz onu da bir gösterelim sizlere.
Aleykümselam diyelim arkadaşa da. Hemen gideyim ben şunları bir atayım geleyim. Arttırmalarıyla görüşürüz şimdi tekrar. Geldik yeni ninjamıza. Bunun arttırmalarını kullanacağız. İçinde arttırmalar var. H P gelirse yanına yeterli olur. Bıçak savunması değil canım benim. Kılıç savunması da değil. beş yüz E P tamam, beş yüz E P yeterli. Bir de bayılma falan versene altına, bakayım nasıl veriyorsun. Oha oğlum ne yapıyorsun? Alo alo kankacığım. Ha, on C P tamam yeterli. Bunu da şimdi bir art dokuz yapalım. Ee, bize maliyeti bir won olmuş olsun. Hemen bakalım art dokuza ne istiyor? Yan taraftan bakıyorum. Siyah üniforma artılı, gidip alıp gelelim. Aldım geldim siyah üniforma artılımızı. Bağlı kutsamanın gücünü burada görün istiyorum beyler. Bağlı kutsama direkt bu itemleri art dokuz yapıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Bir won'a mal ettik en fazla. Tertemiz bir şekilde art dokuz ayakkabımızı yaptık. Bu güzel oldu. Şimdi bir de kolye bakacağız. Kolyeyi nasıl yaparım bilmiyorum. Evet, ayakkabımızı da e, yaptık. Kolyemizi bir tık masraflı yapıyoruz. sekiz won'dan alıyoruz. on kritik beş dereceli bu kolyeyi. Alalım sekiz won'dan, işimizi görecektir. Bunu da alalım. E, köşede dursun diyelim. Hayırlı uğurlu olsun. E, şimdi ihtiyacımız olan zırh var. Zırh bakalım bir tane. E, dediğim gibi yan çarlarla üçüncü katta kasacağım ben kor görevlerini orada yapacağım. E, o yüzden bu itemler bizlere lazım. Geçen hafta aslında gelen ticaretten çok güzel itemler vardı üçüncü katlık. Bunları satmak birazcık bizim için üzücü olmuş. E, ama yapacak bir şey yok. Bakalım yeni itemlere. Bir tılsım bakalım, hatta öncesinde biz ateş tılsımı tarzı bir şey bakabiliriz. E, şurada şu şekilde bir e, tılsım var. Bunu da almadan önce bir von bozdurmam gerekiyor. Hemen bir von bozdurup gelelim. Artı bir de otuz böcek üç savunma. E, otuz çöl de var da çöl çok bir işimize yaramayacak. Çölle bir, bir işimiz yok. Bunu da alacağız şimdi dokuz buçuk won karşılığında gayet tatlı bir tılsım. Zaten e, kendi hali dört won eder. dört buçuk won falan eder. Artı bir hali tılsımın. O yüzden hiçbir para değil, dokuz buçuk won'dan bunu da alalım. Şu şekilde buradan bu tılsımı da ayıklayalım beyler. Hayırlı uğurlu olsun tılsımımız da. Şimdi kaldı zırh bakmak. Zırhımızda bakıyoruz hemen e, neler var. Ben birazcık bakındım. E, ölümcül bulduk bir tane artı dokuz. Şöyle üç buçuk won civarlarındaydı diye tahmin ediyorum. Onun haricinde güzel zırhlar yok maalesef. Şöyle bakalım şuralarda üç buçuk won civarlarında bir zırh vardı. Nerede acaba o zırhımız? Şuralarda mı acaba? Evet, buradan da şu şekilde bir buçuk K I P on beş ateş üç I P absorbeli şöyle bir ölümcül plaka zırhımız var. dört buçuk won, üç buçuğa da vardı. Onu kaçırdık beyler. Bunu alacağız. Yapacak bir şey yok. Bu da işimizi gayet güzel bir şekilde görecektir. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bunu da alalım, envanterimize ekleyelim. Ee, bunu da halletmiş olduk diyebiliriz. Bir tek kask kaldı. Kask bulamıyoruz. Ee, eldivenimizi zaten bileziğimizi kendimizden vereceğiz. Onun haricinde kalkan lazım tabii. Kalkan da önemli bir detay. Kalkanı nasıl yaparız bilmiyorum beyler vallahi. Ee, hiç piyasada kalkan yok doğru düzgün yani. Evet beyler, şu şekilde bir kalkan var. Sersemlikli, yanlarında da çok bir olayı yok. Canlılık falan var. Böyle bir defans falan verir bizlere. Bunu da almış olmak istiyorum. Bu da bize yeterli miktarda defans sağlayacaktır. Ee, Char'lar elli dört level olduğu için e, Şahin falan tarzı bir kalkan alamıyoruz. altmış bir kalkan. O yüzden bunu alalım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bunu da envanterimize indirelim. Ee, başka ne eksiğimiz kaldı diye bakıyorum. Pek bir eksiğimiz yok gibi gözüküyor. Ee, bileziğimiz var, zırhımız var, kolyemiz var, ayakkabımız var, ee, kalkanımız var. Neyimiz yok abi?
Evet, neyimiz yok? Küpemiz yok gözüküyor. Bir tane de şuradan küpelerden abanoz yazalım. Bakalım abanoz küpelerde bir yirmi eşyalı falan e, alabiliriz. Ne olursa artık diye bakacağım. E, denk gelen bir şeyi alacağız bakalım. Evet beyler, abanoz küpelerde iki kat eşyalı abanoz küpeyi on onlara çıktım, bulamadım. Gerek yok abi, ben altmış dört emlikle de kasarım. E, bunu da alalım, çara koyalım, yeterli olur bizler için. Çok da bir şeye gerek yok diye düşünüyorum. E, abartmaya gayet yeterli oldu diye düşünüyorum itemler. Başka da koyacak zaten ne kaldı ki? Kask var. Kaska da bakayım hemen bir tekrar düşmüş mü, pazara düştüyse onu da alalım. Kasklarda da tam anlamıyla fahiş fiyatlar var beyler. Tek efsun artı dört bir kask dört fon ya. Bunu da alalım, yapacak bir şey yok. Bunu da bir basmaya çalışırız birazcık. Uğraşırız üzerinde. Olmazsa da yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. dört fonda buna bayıldık. Birazcık pahalıya dizmiş olduk aslında. Ee, ucuz bütçeli dizeceğiz derken ama olsun, tüm itemleri de bitirmiş olduk. Gayet tatlı oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu itemler de bize korumuzu kastıracaktır diye tahmin ediyorum. Güzel oldu. Devam edelim şimdi farm yapmaya. Yapacağım tekrardan oyunda bir hamle yapacağım. Ee, bu hamle bizi geri de atabilir, ileri de atabilir. Biliyorsunuz üç bin üç yüz won gibi bir borcumuz var. Eğer de olursa bu Yakut'a güzel bir efsun getirirsek bu borç bizim için hiçbir şekilde yük olmayacak. Çok rahat bir şekilde bu borcu bitireceğiz ve yapmak istediğimiz geri kalan tılsım basma gibi işlemlere devam edebileceğiz. Ee, diğer türlü bir yüz yirmi wonluk farm kadar geriye düşeceğiz diyebilirim. E, ikinci alevi olacak bu Yakut'un. Efsun hiç değişmemişti ilkinde. İlk iki Efsun'da da hiçbir şey gelmemiş arkadaşlar, öyle söylemişti. Birazcık yorulmuş bir Yakut aslında. Şimdi çok fazla konuşmadan tam ekran yaptım bu arada oyunu ilk kez. Çok uzun zamandan beri ilk kez tam ekran bir şekilde e, Yakut'a alev atacağım. Umarım ki istediğimiz tarzda bir şeyler yakalayabiliriz. Gene ejderha gözü gücümüz yokmuş. E, hadi bakalım, şöyle arındırma demeyeceğim. Direktman ben Mitsi ejderha tanışı bonus dönüşümü diyorum. E, bunu buraya ekliyorum. Önce envanterden acaba e, hangilerini alıyor? seksen iki tane alev gözüküyor. Bir tane fazla aldık geldik. Çok da varlıklı olduğumuzu düşünmesin istedim. Bir tane fazla alalım ki zaten tüm won'u bitirdim. E, dediğim gibi bin wonluk bir ödeme yapacağız çok yakın dönemde. Bu yüzden tek kumar olacak bu Yakut'un. Gelmezse de pazara sallayıp borcumuzu bitirmeye çalışacağız. Bu şekilde bir e, düşünceye giriştim. En azından dedim bir kere daha olsa biz bunu deneyelim. Bu çar çok fazla çekti oyundan. E, bir gün yapacağına inanıyorum. O gün bugündür diyerekten vurmak istiyorum. İnşallah e, aradığımız tarzda güzel bir efsun getirebiliriz. Haydi o zaman hayırlı uğurlu olsun altıda altımız diyerekten vuruyorum gidiyor abi. Tamam mı? Şöyle şunu ben ortaya alacağım. Üstünden geçeceğim. Lütfen duvar olmasın. Duvarla gene. Tek ort gelmiş. Yani bilmiyorum beş yüze falan gider mi? Tek orta geçmiş. <laughs> Bir tane efsun gelmiş sadece. Ortalama eklenmesi en azından güzel oldu. Ee, üç yüz elliye falan satacaktık. beş yüze satarsak karımız olur. beş yüze gider mi bilmiyorum ama deneyeceğiz. Bakalım pazarda yoksa o fiyatlardan sallarım diye düşünüyorum. Ee, ama burada bitti bu kumar beyler. Bu yüzden e, keşke gelebilseydi ama çok denedik de gelmiyor. Burada bitiyor maalesef. S T R'de olsaymış yanında çok güzel olurmuş ama sağlık olsun, bu şekilde satacağız.
Evet beyler, bu gelen fişi de biliyorsunuz on yara on kritik on delici muazzam ötesinde bir fiş. Bunu da alıyoruz. E, aktarıyoruz şöyle bir fişimize. Şuradaki bileziğimizle kombinlenmiş oluyor. Delicimiz çok yüksek bir miktarda farm yapabileceğiz demek oluyor bu. Ama tabii şöyle bir problem var. Şebnem basamayacağımız için ve silahımızda da delici olmadığı için özellikle çok da ekstra bir değer sağlamayacak aslında bizlere ama e, tabii ki delici delicidir diyerekten bunu da aktarıyoruz. Birazdan da sunakta görüşmek üzere. Yandan da hidra kesiyoruz. Sadece beş dakikalık bir bekleme süremiz var. Hidra'da iki karakter ayrı ayrı kestiğimiz için e, bu üç bin üç yüz wonluk borç bizi birazcık yoracak ama gerçekten en büyük gelişim burada sağlayacağız diye düşünüyorum. Umarım düşündüğümüz gibi olur. Hemen bunu da aktaralım. Hop şu şekilde takalım bakalım. Karakterimizin eksikleri çok bir şekilde kalmadı. Ee, bir geçelim suna hasar testimizi, şunun testimizi, bunun testimizi bir yapalım bakalım neler yapıyoruz. Gene geldik bakalım gizemli sunağa çok uzun bir aradan sonrasında e, tekrardan buralardayız. Hemen otomatik avımızı dolduralım. Bakalım neler yapacak karakter, ben de merak ediyorum. E, şu şekilde öncelikle bunları bir koymamız lazım tabii ki. Ardından otomatik ava ne koyuyorum? Bunu koyacağım, bunu koyacağım. Bir tane kritik koyacağım. Ee, başka pek bir şey koymaya gerek olmadığını düşünüyorum. Buraya da pot koyalım. Ee, bu yüzden şu şekilde. Hasarı çok merak ediyorum beyler yani. Ee, şu an atak sette değilim. Sadece yanımda mini dal var ekstra olarak. Evet, hasarı bu şekilde. Ne vuruyoruz? otuz yedi K, otuz sekiz K civarlarında bir hasarımız var. Çok güzel bir hasar. Bu hasar nasıl bu kadar arttı? Vallahi ben de inanın emin değilim. Ee, nereden geldi bu hasar? Zümrüt takıyorum. Şöyle bir on beş oklu e, cennet kolye almıştık. Bunu kullanıyoruz. Tabi buradaki on yarı on kritik on delici, bu da çok işimize yarayacak bir efsun olarak geldi. Onun haricinde yani ekstra bir hasar artıracak bir durum yok aslında. Buradaki hasar nereden artıyor oğlum? Vallahi ben çözemedim beyler nasıl artıyor bu kadar hasar. Ama güzel yani şu anda mini dalla kasmak e, gene kafi gibi. Peki şu şekilde beş canavar kısarsam ben buradan neyle e, elde edeceğim kardeşim, ona bir bakabilir miyim? Hemen beş canavarda kısalım bakalım. otuz iki otuz üç mü? Nasıl ya? O karanlıklıydı pardon, bir saniye aynen. otuz altı, otuz üç, otuz bir. Hmm, niye öyle oldu? otuz sekiz, kırk iki K. Bu buzun gücü patladı şu anda. otuz buz arttı yani üzerimizde. Evet. Evet, görünen şey de bu. Görüldüğü gibi gayet tatlı bir şekilde çarımız burada kendini kasıp idare edebiliyor. Bu şekilde exp oranımıza da bakalım hemen bir. Ne kadarmış? iki yüz otuz bir exp oranımız var. Bu çok düşük bir oran. yüz elli ise şöyle setten geliyor. Gelen X P'de bir açayım ben sizler için. Tecrübemizi açalım. Tecrübemizde yüz seksen, yüz yetmiş dört bu civarlarda geliyor. Bir tane de pasta basayım ben şuradan şu şekilde. Aynen. E, pastamızı da bastık abi. Şu anda iki yüz yirmi yedi iki yüz otuz altı civarlarında bir X P geliyor. Skill barımızı ayarlamamışız bu arada. Onu da bir ayarlayalım. E, bu arada karakterin ok miktarı hala düşük. E, bir miktar daha okunu yükseltmemiz gerektiğini düşünüyorum. E, bunu nereden elde edebiliriz? elli S T R Böyle on beş ok, on absorbe tarzı bir kostüm olan varsa elinde bana ulaşabilir. Öyle bir kostüm almayı düşünüyorum burası için. on yarı on beş ok elli S T R gene tarzda bu tarzda bir e, zümrüt küpesi olan arkadaş var diyorum. <laughs> Yani o tarz bir küpemiz de olsun istiyorum. Gene aynı şekilde bir ayakkabıya ihtiyacım var ama ayakkabıyı şu anlık e, bloklu kullanmakta fayda var gibi geliyor bana. E, tekrardan böyle C H birdeki slot bu arada çok fazladır beyler. Yani buranın C H biri birazcık beladır. Daha pot kullanmamışız. yüz yetmiş altıya koymuştum. yüz yetmiş iki olmuş. Gayet tatlı. E, yerde sarı parlak parça görüyorum. Güneş editleri görüyorum ama bunları çok fazla toplama fırsatımız olmayacak. Çünkü Vayne'imiz yok e, maalesef ki. Vayne'de alsak güzel olur aslında. E, bakalım bu yani bulabilirsek bir Vayne ama borcumuz da var yani yüz won falan şu an ona veremeyeceğim için. E, bakacağız, hayırlısı olsun diyelim beyler. Şimdi şöyle ufak tefek bir item tanıtımı yapalım. E, bu YouTube'da merak eden arkadaşlar için çok detaylı bir item tanıtımı yapmamıştım. Şu anda fişimiz değişti. O videolarda on yarı on beş ok bir e, silah fişi kullanıyordum. Bu da gayet yeterlidir aslında on yarı on beş ok. Onun haricinde şöyle elli S T R on I P absorbesi önemli olan burada bir kostüm kullanıyorum. on yarısı sadece önemli olan gene. Belki büyüsü de bu skilllerine falan işliyordur bir miktar, bilmiyorum ama öyle bir e, kostüm kafalığı kullanıyorum. Haricinde kılıcımız bu şekilde gördüğünüz gibi. E, kırk beş orta ve sekiz gücü haricinde bir de elementi. Burada çok bir özelliği yok. E, bunun yaralısı tarzında bir şey bulursanız tabii çok daha işinize yarayacaktır. Ya da delicisi bilmiyorum. Onun haricinde şöyle on yarı on oklardan korunma, yirmi hiper üretimi, saldırısı da olan böyle tatlı mı tatlı bir kask kullanıyorum e, burada. Gene şöyle güzel mi güzel bir zırhımız var. Tam burası için böyle ideal bir zırh olduğunu düşünüyorum. Ort direniş haricinde e, yakutunuzdan alabiliyorsunuz ort direnişi. Zırhınızı bu şekilde ipili yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü e, ne kadar az pot kullansın istiyorsanız beyler çar, o kadar yüksek bir H P değeriniz olması lazım. Bakın şu anda H P yarıya inmeden basmıyor. E, bu da benim H P yani can miktarımla alakalı olan bir şey. Bu yüzden H P'li zırh bana çok değerli geliyor. Savaşçıda özellikle ort direniş haricinde. E, pot kullanma açısından yani. Burada mesela her şeye yarayan bir zırhımız var bu şekilde. Gene ruh kemerimiz artı dokuz, on iki tamlık on I P absorbe bir güç eldivenimiz, pardon yılan eldivenimiz var. E, buz tılsımımız şu şekilde yirmi beş buz, çift yarı dört savunma. Buradaki yarı direnç işe yaramıyor. Ona pek aldanmanıza gerek yok. E, gene e, kirin ayakkabımız da gayet güzel. iki bin I P, çift ok on kritikli. Bunu altı yedi getiremedik maalesef. Bu şekilde kaldı. E, okları da kırık birazcık ama ikisi birbirini telafi ediyordur diye düşünüyorum. Gayet tatlı bir kirin ayakkabısı. Onun haricinde şöyle çok güzel bir bileziğimiz var. Bu gene buradan çıkıp şeye gitmelik bir bilezik beyler. Arada böyle üç saniye buzda patlıyor falan. E, buradan çıkıyorsunuz bununla. Direkt Yılada girmelik bir bilezik. Genel olarak item kombinasyonumuz zaten öyle. Bakın burası büyülü, rüzgarlı. Bu rüzgarlı gene. Bu da gene aynı şekilde rüzgarlı. Yani item setimizi hiç değiştirmeden buradan çıkıp direkt e, Yılada girip metin farmı yapabiliyoruz. Böyle de bir özellik var. E, kalkanımız gene klasik on yarı on beş blok otuz beş S T R.
Küpemiz on yarı elli S T R. Bu tarzda bir zümrüt küpe kullanıyorum. Grena küpe de iyi oluyor aslında ama ben hasarı yükseltip H P absorbe yaparak az pot kullanmasını sağladım karakterin. Bu yüzden bunu tercih ettim. Ee, siz gene Grena'da tercih edebilirsiniz. Güneş özütü koyma masrafınıza vesaire bağlı olarak. Ee, gene haricinde on yarı on beş ok, bunu yeni aldık biliyorsunuz. otuz S T R'li de bir e, Cennetin Gözü kolye kullanıyoruz. Bu da gayet tatlı. E, bu şekilde bir item kombinasyonum var. Simyalara gelecek olursam da e, savunma, saldırı değeri, ort direniş bir yakutum var. İtemlerden ben bu hasar açığını kapatmaya çalışıyorum. E, haricinde çift T P, H P yenilemeli bir yeşimim var. Bu H P yenilemenin burada çok işe yaradığını düşünüyorum beyler ben. Vallahi inanın çok işe yaradığını düşünüyorum. Yani şu an çünkü yüzde kırk bir H P absorbem var. E, maksimum oluyor çünkü. Bunun haricinde enerji basmadığınız varyantta. E, bu da benim çok işime yaradığını düşünüyorum buradaki H P yenilemenin şu anlık, şu aşamada. Bunu şöyle değiştirebiliriz. E, hani çift H P değil de tek H P, H P absorbe, H P yenileme. O zaman da H P'miz düşeceği için onda çok, ona da çok yanaşmak istemiyorum şu aşamada. Onun haricinde şöyle duvar bir e, safir, duvar bir grena, e, kritik delici blok bir Onyx. Bakın parlak Onyx'e dayanıyorum ben burada. Bu Onyx kusursuz olsa zaten karakter e, yerinden oynamayacak yani. Gene şöyle beceri hasarına karşı koyma, e, büyü savunması, büyülü S T R tarzı falan bir elmasımız var. Bunun haricinde çok da bir item vesaire takmıyoruz zaten gördüğünüz gibi. Şu anda elementer korunma taşı takılı. E, haricinde yapabileceğiniz neler var? Burada tamamen ok dizebilirsiniz. Onun haricinde bilmiyorum yani dizebileceğiniz çok şey var aslında. Bir sarı parlak parça daha gördüm yerde. Onu da alalım. E, bu şekilde ben ara ara geleceğim. Böyle yerde mama varsa toplayacağım. Bir şeyler varsa toplayacağım. E, şimdilik bu şekilde kasılmaya devam etsin karakter. Bu karakterin ben levelini kasmak istiyorum ana etapta. E, umarım güzel seviyelere çıkartabiliriz. Şimdilik böyle devam edeceğiz. Şu anda havamız patladı mesela. Can değerimiz inmeye başladı. Bunun sebebi H P absorbe yapmamamız oldu. Bir tane azap kılıcı aldık bile yerden. Nerede? Hop, şöyle alalım. Al- alabildim mi? Alamadım. Birazcık da bela yani bu şekilde item toplamak ama. Buraya aslında bir şaman getiresim var. Bir tane şamanla evlendirdik yeni bunu. Onu getirip yerdeki itemleri onunla toplayasım var ama o da gene yoracaktır. O yüzden şimdilik bu şekilde devam ediyoruz bakalım. Ee, yani tanıtım da bu şekildeydi beyler. Bu karakteri ben buraya koyayım. Yanında da hidra kesmeye devam edelim bakalım. Üçüncü katta çarlarımızı elli beş levele kastırıyoruz. Savaşçının sunaktaki performansını daha da arttırabilmek adına kor görevlerimizi tamamlayacağız. Şöyle saati bir buçuk ondan anlaştım bir arkadaşla. E, serisinden geri kalan kısmını da alalım. Sonrasında çar kasmaya başlayalım bakalım. İkisinde üç won falan giderdi tahmin ediyorum. elli beş levelde bırakacağım. Üçüncü kata gelip kasacağım dediğim gibi. Evet dostlar, şimdi şu at ismini değiştirmek at şekeriyle üzerine bakın ayrı defans seviyesini arttırır diye bir e, şey var. Bunu da yapınca bakalım defansımız artacak mı? Şu an hiçbir şeye basmadan, simya da açmadan ana defansım bin yetmiş dokuz defans. E, şimdi şu şekilde atın ismini değiştireceğim. Atı isimlendireceğim. bin yetmiş dokuzdu bakın, bunu unutmayalım. E, ne koyalım atımızın ismini de Zıpır koyacağım. Zıpır niye Zıpır koydum bilmiyorum. Zıpır koydum atın ismini. Hop e, gidiyoruz Sovenikür at. Zıpır geldi. Geldi zıpırımız bin yetmiş dokuz. E kanka hala bin yetmiş dokuz. bin doksan dokuz. Ata bindiğimde mi öyle oluyor? Peki buna binince bir şey değişmiyor oğlum. Hiç anlamı kalmadı ki bu zaman bunun yani.
Ata bindiğimiz zaman sadece <laughs> defans alıyormuşuz beyler. O yüzden çok da önemli değilmiş yani. Evet, gereksiz. Evet beyler, bu kadar bakımların üzerine, şunların üzerine, bunların üzerine Kar Leonidas'ımızı da almak istiyorum buradan. üç gün boyunca indirelim ki bakıma kadar devam etsin. Bakımda bunun süresi de heba olmasın diyerekten. Onun haricinde gümüş kutumuz da var hediye olarak. Bunu da indirelim. E, bu Kar Leonidas'ı bir alalım. Kar Leonidas bizim burada üç gün boyunca çok işimizi görecek. Normalde gidip metin falan kesmeyi düşünüyordum. Ama şu anlık öyle bir şey yapmayacağım. E, yan taraftan hidra kestiğim için şu anda metin kesmeyi düşünmüyorum. Bu şekilde burada farmlamaya devam edeceğiz bakalım. Öncelikle şunu göndermemizi istiyor tabii ki. Bir otağımızı durduralım da. Tekrar çağıralım Leonidas'ımızı. Şu yerde bir parıltılı istiridye de vardı. Onu da hemen göz ucuyla gördüm, alayım. Tamam, başlatalım. Bu burada takılsın bakalım. Bize yan gelir olarak e, güzel paralar getirir diye tahmin ediyorum. Evet, şimdi öleceğini zannetmiyorum. Karakterin şu anda slota girdi çünkü. Slot karaktere vurduğu zaman ve karakter ona vurmuyorken e, ölme ihtimali var tabii bu kadar slot biriktiğinde. Ama bu şekilde öleceğini zannetmiyorum. Gayet güzel bir şekilde kasılır burada. Zaten çok fazla bir pot da yemiyor. E, bıraktık buraya bu şekilde. Bakalım bu bize yan bir getiri sağlar. Güzel bir gelirimiz olur. Biz de yandan hidra kesmeye devam ederiz. Evet beyler, şimdi gene bir artı basımı. Bu arada ses birazcık farklı geliyor olabilir. O da değiştirdim. Birazcık daha büyük bol bir odaya geçtiğim için birazcık yankı olabilir. İlk videolarımızdaki olduğumuz odaya döndük. Neyse, buraları geçelim. Bir artı dokuz zodyak basma garantili item aldık elimize. yüz elli won karşılığında şu anda bunu ben artı dokuza deneyeceğim. Olur da malzemelerimiz tükenirken artı sekiz yapabilirsek de elli won karşılığında kendisine vereceğiz. Şöyle toplu bir hazırlık yaptım ben. Şimdi sizi denemeyle baş başa bırakıyorum. Çok fazla konuşmaya gerek yok. Siz buraları izlersiniz. Güzel bir şekilde ben müzik koyarım, oynatırım. E, o zaman biz denemeye geçelim. Umarım şanslı bir basım olur. Çok istiyorum şanslı bir basım olmasını. Hadi başlayalım o zaman.
No fear, I'm standing right here, eyes peer with my mind clear. Never look rear, only up, never down. Off the ground till I'm found. Hear the sound, listen to me now. As the beat pounds, every ounce of my effort pouring out, so you never have a doubt. Do you like me now? Am I good enough now? Should I get more loud till you hear the fucking sound? Oh no, I'm losing my shit again, having to fit again. Man, I'm forgetting when I used to have some friends. I used to play pretend, we all grow up and then hating my phone and trends. I'm about to blow my head, nobody knows I'm dead. Fear I'm a ghost instead, think that I'm close, I get straight comatose in bed. Try to go slow with breath, breathe out my nose and head. Heart doesn't go the trend, faster it goes instead. One shot, that's all you got. Take it right now, before you get lost, yeah. One shot, that's all you got. Write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got. Could drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One shot, give it all you got, and never back down, no, I'm never gonna stop, yeah. One shot, that's all you got. Take it right now, before you get lost, yeah. One shot, that's all you got. Write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got. Could drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One shot, give it all you got, and never back down, no, I'm never gonna stop, yeah. I know that I'm a little O C D. The People close to me already know that's me. That's how it's supposed to be, cause nobody's perfect. You need something to work towards, that's worth it. You need something that's worth more, you deserve it. Find a thing that you love, then preserve it. If you're heading down the wrong path, then reverse it. Put your head down and damn it, start working. Cause we all need a little bit of hope to help us cope as we go down this road on our own, never knowing where it goes. Always wonder if we're close, always wonder if we chose the right fork in the road. Who knows? You don't, I don't, is everybody stoned? I groan, cause I'm sick of mediocrity. Where's the quality? Everything's about quantity. Ironically, we feed our minds constantly, but don't think logically. One shot, that's all you got. Take it right now before you get lost, yeah. One shot, that's all you got. Write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got. Could drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One shot, give it all you got and never back down, no, I'm never gonna stop, yeah. One shot, that's all you got. Take it right now before you get lost, yeah. One shot, that's all you got. Write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got. Could drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One shot, give it all you got and never back down, no, I'm never gonna stop, yeah.